Ya bu derenin kimliğiydi Hozarakaltı kardeşim. Bu derenin kimliği. Nasıl insanın kimliğine Numan Kazancı yazarsa bu milletin, bu halkın kimliğine de Hozarakaltı yazar diyor. Mesele bu. Ben öyle düşünüyorum ve öyleydi da.
Şu anda önünde bulunduğumuz çarşı, Trabzon'un Yomra ilçesi ile Özdil beldesi arasında, geçmişteki Özdil mahallesi arasında bulunan Hozarakaltı olarak bilinen tarihte, günümüzde Taşboğazı olarak ismi güncellenen tarihi eski bir çarşının önündeyiz. Bu çarşıda 25-30 tane farklı işler yapan esnaf geçmişte bulunuyordu. Çok hareketli bir çarşıydı. Burada kasap, kahvehane, fırın, bakkal ve bilimum esnaf, terzi gibi bilimum esnaf bulunuyordu ve çevre köylerin ihtiyaçları buradan karşılanıyordu. Çok hareketli bir çarşı olduğu tanıkların ifadelerinden bize aksettiriliyor.
Trabzon'un Yomra ilçesinden Yomra Deresi'ni takiben güneye doğru ilerlediğinizde yolun 16. kilometresinde terk edilmiş bir çarşı ile karşılaşıyorsunuz. Yomra Özdil yolu üzerinde yolun iki yanındaki kapalı işyerleri dikkat çekiyor. Her halinden geçmişte aktif olduğu belli olan çarşının hikayesini merak ediyoruz. İşte yörede Taşboğazı ya da diğer adıyla Hozarakaltı olarak bilinen çarşının hazin hikayesi. Çarşı ile ilgili bilinen en eski bilgiler 1950'li yıllara ait. Bu dönemde yörede tarım ve hayvancılığa dayalı bir hayat hüküm sürüyor ve sadece derede yol bulunuyor. Köylerde henüz yol yok. Birçok köyün ortak buluşma noktası olan Taşboğazı'nda oluşan çarşıda bakkal, değirmen, bakırcı, demirci, giyim, zahire, fırın gibi işyerleri yöre halkına aktif hizmet verirken 1959 yılının Mayıs ayında burada bir heyelan yaşanır.
1959'da burada bir sel olmuş. O köprü orayı bir daha yıkmış. 1959'da olmuş, orayı bir daha yıkmış. O zaman orada müthiş üç katlı ahşap binalar vardı. Terzi, bakırcı yani bunlar da müthiş vardı o zaman.
Çarşının Özdil tarafında Hap mahallesine geçiş için kullanılan üstü kapalı ahşap bir köprü vardı. Şiddetli yağmurla derenin sürüklediği ağaçlar bu köprünün altını tıkayınca orada bir baraj oluşur. Bir süre sonra taşkına dönüşen baraj önüne kattığı her şeyi Hozarakaltı dükkanları istikametine doğru salıverir. O afette bir kişi sele kapılıp vefat eder. Çarşıyı basan sel, dere tarafındaki dükkanları önüne katıp götürür. Bu ilk yıkım çarşının hareketliliğini uzun yıllar sekteye uğratır. Değirmen yeniden faaliyete geçmez, bakırcılar güneydeki Oymalı Çarşısı'na taşınırlar. 1970'li yıllardan itibaren Hozarakaltı Çarşısı yeniden toparlanıp eski günlerine kavuşur.
70'li yıllarda Yomra buraya kadar şenlik değildi. Bu kadar burada sanayi vardı. Burada bakırcı vardı, demirci vardı, terzi vardı, sobacı vardı. Yani hepsine ne ararsa bir şey vardı burada.
Burada yok yok idi. Her şey var idi. Adam buradan alışveriş yapar diyor. Arkada Simana var. Simana da buraya geliyor diyor. Şura kahve diyor. Şura kahve diyor. Şura kahve dükkanı diyor bu karşısı. Yukarısı demirci diyor. Daha yukarıda dükkanlar var diyor. Kasap da var idi burada.
1980'li yıllarda Hozarakaltı'nda Hacı Ömer, Sultan Dayı, Muhtar Hasan Cemil Kazancı, Emin Usta, Mehdi Dayı, Bakkal Beraettin, Eşref Kazancı, Mustafa Yılmaz, Berber Rüstem, Sobacı İsmail, Lokantacı Venedik Hasan, Kıraathane sahibi Selahattin Sümbül, Kalaycı Hacı ve Haydar, Terzi Mehmet, cami işleri için uğraşan Mehmet Çavuş ve daha birçok kişi çarşının ticari ve sosyal hayatına yön veren kişiler olarak öne çıkıyor. 80'li yıllarda Hozarakaltı yeniden çevre köyler için ticaret, buluşma ve istişare merkezi olur.
Hozarakaltı şefim bu derenin çok iyi esnaflığı, sanatkarı, efendim her şeysiyle beraber buranın gelir kaynağıydı. Yomra'dan yukarı Hozarakaltı, Simana'dan aşağı en yüksek köy Simana, Kılıçlı onlar var yüksek yukarıda. Onlar da buraya gelirdiler. Buradan bütün ihtiyaçlarını buradan görürdüler. Bakırcısı, berberi, terzisi, demircisi, efendim bakkalı, kahvesi, sanatkarı olmayan bir şey yoktu Hozarakaltı'nın. Her türlü sanatkarı var idi. Berberi var idi. Yani olmayan bir sanatkarı yoktu. Her yerde yok idi bu sanatkar işi. Buraya çok geldiler. Bakırcısı var idi. Bir iki tane bakırcı mesela. Bakır. Çok önemli şeyler. O zamanın. Bugünün değil de o zamanın öyle. Bugün kimse bakıra bakmıyor ama o günün şeysi bakır ediyor. Ben orada yaptım. 10 yıl fırıncılık yaptım. 10 yıldan da fazla.
Günde kaç ekmek satıyordun mesela?
Vallahi abi benim öyle bir hesabım o gün yok idi ama ben orada akşamdan gelirdim, bir yemek yerdim burada, belki 2 saat uyurdum, kalkar gece giderdim. Sabaha kadar ekmek çıkartırdım, gün akşama kadar ekmek çıkartırdım. Öyle bir şey vardı oranın. Yani hiç fırın devamlı yanardı. Öyle bir hali vardı o zaman oranın.
Hareketliydi yani.
Yani Yomra'dan adam kalktı mı yaylaya gitmeye doğru kalktı mı abi? Hozarakaltı'dan ekmeğimi alacağım derdi.
Ekmeğimizi Hozarakaltı'na alırdık. Gel oraya bir araba yolcu boşanırdı. Bir araba yolcuya ekmek, pide yetiştirmek kolay değil. Para almadan yetiştiremezdim ben. Öyle bir hali vardı Hozarakaltı'nın. Özdil'de iki tane fırın vardı, Özdil'de ekmek verirdim ben. İki tane fırın vardı Özdil'de. Oymalı'ya ekmek verirdim. Uçbahar var yukarıda, Uçbahar yayla yolunda. Oraya ekmek verirdim ben, çuvallarla giderdi ekmek. Ya öyle bir hali vardı Hozarakaltı'nın.
Taşboğazı denilen yer bizim buranın çarşılarından bir tanesi. Sadece çarşı olarak burada eskilerin söylemesine göre sadece kuyumcu yokmuş. Geri kalan bakırcı, sobacı, camcı, züccaciyeci, aklına ne gelirse fırın mırın burada hepsi varmış. Yani düğün yapacak olan bir kişinin bütün eksiğini altın hariç her şeyi buradan karşılayabilirmiş. Bizim buranın milleti fındık toplar, odun eder, tarla beller, akşamüstü muhakkak oraya bir vururdu. Yani oraya o köyün merkezi olduğundan dolayı akşama kadar Aboskal'ında, bağında, bahçesinde akşamüstü oraya bir giderdi. Milletle bile hasbihal ederdiler. Köyün içerisinde o zamanlar olan şenlik olduğu zamanlar yol yokmuş köyün içerisinde. Ana yol oraya olduğundan dolayı oraya muhakkak giderdi. Hiç burada olup da eğer adam hasta değilse oraya muhakkak bir inermiş.
Biz gündüz Hozarakaltı'na enlediğimiz gün yoktu, olmazdı ki. Biz katırcılık yapardık, bilmem ne şey ederdik atlan bile. Oradan taşırdık çakıl diyelim bu inşaatlara.
Benim orada bakkallık yaptım ben de. Orada Hozarakaltı'nda yemek yaptım. Katırcılık yaptım. İçine atlan. Günlerce.
Her gün inerdik. Bizim çarşımız oraydı. Yomra'dan daha işlek bir yerdi. Diğer köylere oraya gelirdi sanatkar olduğu için, her şey olduğu için bütün köy komşular orada işlerini yaptırdı.
Özellikle Almancıların geldiği fındık aylarında yöre çocukları kancilis dedikleri fındık altlarından topladıkları artık fındıkları çarşıda satıp helva ekmek yedikleri güzel günler geçirirler. Milli bayramlarda Kıratlı Köyü İlkokulu öğretmeni Hasan Serencam'ın öğrencileri bando takımı eşliğinde kasabada gösteriler yapar, Hozarakaltı'na neşe katarlardı. Çevre köy ilkokullarının da katılımıyla bayramlar tam bir coşkuya dönüşürdü. Köylerden inen çocuklar Hozarakaltı'nda her buldukları boş alanlarda ve yollar üzerinde futbol oynarlardı. Köylerin çoğunda henüz yol yoktu ve çevre köyler, Özdil, Kıratlı, Ocak ve diğer köylüler tüm ihtiyaçlarını Hozarakaltı'ndan giderir, burada sosyalleşir, tanışır, kaynaşır, istişare eder, işlerini yoluna koyarlardı. Özellikle 70'li 80'li yıllar Hozarakaltı Çarşısı için tam anlamıyla zirve yıllardı.
Ve tarihler 5 Kasım 1987'yi gösterdiğinde Hozarakaltı'nın kaderini değiştiren o gelişme yaşandı.
Bura, bu karşısı koptu. Şu vadi var ya orada. Şu vadi. Bu vadi oradan koptu, burayı kapattı, deniz etti burayı.
O gün ikindiye doğru Özdil'e bağlı Gürpınar Mahallesi'nden kopan büyük bir toprak kütlesi önüne kattığı dev hafriyatla birlikte Hozarakaltı'nın 500 metre kuzeyinde İnan ailesine ait 3 katlı evi de önüne katarak Yomra Deresi'nin önünü tıkadı. Hafriyatın arkasında biriken su Hozarakaltı çarşısını da içine aldı. İş yerleri suyun içinde kaldı. İnan ailesinin kızı 18 yaşındaki Neşe ile iki kardeşi heyelanda kayboldu. Neşe ile bir kardeşinin cenazelerine bir süre sonra ulaşılarak defnedildiler. Diğer kardeşe ise hiçbir zaman ulaşılamadı. Uzun süre sular altında kalan Hozarakaltı çarşısındaki iş yerleri çaresiz kapandı. Esnaf başka yerlere taşındı. Birkaç ay sonra sular çekilse de çarşı ahengini kaybetmiş ve terk edilmişti artık.
Ama 87 yılında burada Gürpınar Mahallesi, Hap denilen karşıda bir yerde kopma olduğundan dolayı süratli bir şekilde boşalmaya başladı ve bir daha da geri gelmedi.
Aşağı yukarı 30 sene önce bir sel oldu burada. İki çocuk öldü. İşte buraya şey ettiler. Burada hasar oldu. İşte ondan sonra kös ettiler. İşte burada böyle 5, 6, 7 kös kaldı. Köyler hep boşaldı zaten. Anladın mı?
O karşı yıkılıp geldi olan Hozarakaltı derenin önünü kesti. Derenin önünü kesti, orada oldu. Koca bir göl oldu orada. Su altında kaldı. Benim fırını su aldı hesap. Yoldan üsteydi. Benim fırının içine su doldu. Ben ondan dolayı çıktım orada. Yoksa çıkmazdım. Bütün dükkanlar su altında kaldı orada. Orada aşağıki o came mame onlar hep su altında kaldı. İçi su doluydu onların. O gölde kayık yaptılar arkadaşlar. Kayıkla beraber o gölde yüzdüler. Kayık yüzdürdüler o gölde. Sonra derenin önünü açtılar. Göl gitti tabii. Su etkili tabii. Ondan boşandı Hozarakaltı. Neden boşanacak başka? Başka neden boşansın ki? O Hozarakaltı boşanı mıydı kardeşim? Yomra'dan yukarı Hozarakaltı gibi bir yer yok idi. Özdil bile Yomra'ya, Hozarakaltı'na geldi. Özdil. Özdil'in bugün böyle olmazsa sen bakma. O gün Hozarakaltı var idi. Özdil yok idi. Ama bugün harabeye döndü. İnşallah ileride gene aynı düzeni alır diye. Almaz zannetmem. Ha bu yol bilmiyorum oraya bir canlılık götürecek mi?
Eski zamanlarını özlerim. Niye özlerim? Benim bugün yaşım bugün benim 30 olsun. Hozarakaltı'na fırın yaparım.
Çalışır diyorsun.
Ya çalışır demek ne demek? Niye çalışır? Ben Hozarakaltı'nı, yaşım 30 olsun, Hozarakaltı'nı ben canlandırırım. Nasıl canlandırırım? İnerim oraya, fırın yaparım orada. Ben o yana bu yana başladım mı dalmaya? Ekmek sarfiyatına, arabamdan, ondan, bundan. Hozarakaltı'nda ekmeği tanıttım mı ben? Ondan sonra bana bakacak, oradaki esnaf oraya inecek. Orada bir yer açacak yine, bir şey edecek. Canlanacak. Netice bu. Ben öyle düşünüyorum.
O canlı olduğu zamanları, son zamanları ben de yaşadım orada. Ki aynı zamanda o koptuğu sene Özdil Belediye olmuştu. Fırında mevcuttu o zamanlar, yine fırın vardı. O zamanlar ben de biraz yaşadım, yetiştim. Her kimden konuşursam muhakkak gözleri yaşlanır.
Ya öyle gezliyorum ama nerede o şimdi, o eski o çarşı kalmadı ki orada ya.
Ama şu anda sönmüş bir durumda.
Özlüyor musun eski günleri?
İlla ki özlerim tabii ki.
Özlemez olur mu ki? Yani bu insanları nerede bulacaksın şimdi sen? Bu insanları keşke bulabilsek de.
Burada yaşanan bir sel felaketi nedeniyle çevreden, bölgeden göçler yaşanmış. Hem Türkiye'nin değişik illerine hem şehir merkezine, Trabzon'a doğru ve zamanla köylerden şehirlere doğru yaşanan göçün de etkisiyle Hozarakaltı Çarşısı tarihteki o şaşalı dönemini kapatmış ve süreç içerisinde neredeyse değil, artık günümüzde tüm dükkanlar kapalı durumda, kepenkleri çekilmiş vaziyette, sadece birkaç ailenin yaşadığı nostaljik bir çarşı olarak işte burada bulunmaktadır.
İşte o gün bugün Hozarakaltı Çarşısı bir daha eski havasını bulamadı ve terk edilmiş dükkanların yer aldığı hayalet bir çarşı olarak kaldı. Artık yöre halkından özellikle belli bir yaşın üzerindekiler için yoğun hatıraların yaşandığı ve hep konuşulan bir yer olarak hatıralarda yerini almış oldu.